Parasız Dünya turumuzun 14. gününden selamlar. Bugün yol fukaralarının Japonya'da kaldıkları çiftlikteki ilk günleridir. Bu eski Japon evinde yatak veya kanepe yoktur. Yerde yatılır. Yol fukaraları buraya kalacak yer ve yemek ihtiyaçları karşılanırken farklı bir hayatı deneyimlemeye gelmişlerdir. Ancak öğrenirler ki kahvaltı bu anlaşmaya dahil değildir. Yürürler de yürürler. Tarlalar, dağlar, bahçeler, göğüslerinin tam ortasında çiçekler açtıran manzaralar görürler. Ve bir markete ulaşırlar. Market çok büyüktür. Gezmeye doyamazlar. Karınları da açtır. Belki gereğinden fazla alışveriş yapmışlardır. Yeni para birimleriyle 1400 yen ödeyip çıkarlar. Bu arada güzel insanlar yol fukaralarının hikayesi asla bitmesin diye Buy Me a Coffee üzerinden desteklerini sunarlar. 100 dolar daha eklenir bu sayede dünya turu bütçesine. Minnetle dolar gönülleri. Derler ki evet işte bu insan nezaketi. Yaşadıkları yer okyanus kıyısına da yakındır. Otururlar Karadeniz hırçınlığındaki Pasifik sahiline. Melonpan ve muz yerler. Dönüş yolunda tekrar tarlalardan geçerler. Burada insan korkuluğu yerine kuş korkulukları vardır. Biraz yorulmuş eve dönerler. Kuşta karşılaştıkları örümceğe nedendir bilinmez Necati adını koyarlar. Bugün boş günleri olduğundan biraz müzik çalışır, kedilerle oynar ve akşam yemeğinde köri pilav yiyerek günü bitirirler.